İnna Allahe yuhibbul muttakin. Allah takva ehlini sever. Onlardan razı olur. Cenab-ı Hak sevip razı olduğu bir grubu, bir insanı şeytanla baş başa bırakmaz. Siz sevdiğiniz takdirde sevdiklerinizi gücünüz varken, imkanınız varken düşmanla baş başa bırakır mısınız? Bırakmazsınız. Cenab-ı Hak da bırakmaz. Bir takım maddi bedeni imtihanlar olduğunu da onlara önceden bildirir. O imtihanlarla karşılaşıldığında müttaki kulların kalpleri emin olun çok net ve kesin bir şekilde Cenab-ı Hak'la beraberdir. Şeytan o anda onları meşgul edemez. Şeytandan nasıl korunuruz bundan bahsediyoruz. Bakın bir ayeti kerime bizler için çok önemli. Lütfen bunu şöyle, elhamdülillah şu anda şeytanın ümidimiz odur ki vesveseleri bizi meşgul etmiyorken dikkatle dinleyelim. Estaizu billah. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ zikrir Rahman. Her kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, zikrullahı ihmal ederse, unutursa ne olur? Nukayyid lehu şeytanen. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, şeytan onun etrafını sarar. Biz ona bir şeytanı adeta musallat ederiz. Tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum. Her kim Allah'ın zikrini ihmal eder, unutursa, bundan yüz çevirirse ona bir şeytan gelir musallat olur. Fehuve lehu karinun. Ve hep yanı başında bulunur. Biz şeytan düşmanımız diyoruz. Şeytanı istemiyoruz.